Kante'ye bağırma cesareti gösteren tek oyuncu. N'Golo Kante belki de futbol dünyasının en sempatik oyuncusu. Yüzünden tebessüm eksik olmuyor ve alçak gönüllülüğü tüm dünyayı kendine hayran bırakıyor. Başarılarla dolu kariyerine rağmen zengin bir adam gibi davranmıyor. Lüks araçlar kullanmamasının yanı sıra lüks bir hayatta yaşamıyor. Alçak gönüllü, huzurlu ve sade yaşamıyla tüm dünyanın ona sevgi ve saygı besleme, kimseyle tartışmayan Kante, kavgasız, gürültüsüz bir çocuğa benzetiliyor. Belki de sadece bir kişi Kante'yi bağırıp şiddetle azarlamıştır. Evet, yanlış duymadınız. Biri Kante'yi bağıra çağıra azarladı. Hayal edebiliyor musunuz? Tabii bu kişinin kim olduğunu öğrenince taşlar kesinlikle yerine oturacak. Çünkü o kişi Kante'nin tam tersi bir karaktere sahip olan kavgacı Diego Costa'dan başkası değil. Diego Costa denildiğinde akla ilk olarak yüksek tansiyonlu, rakiplerle sorun yaşayan ve hatta yumruklu kavgaya tutuşan bir futbolcu geliyor. Tahriklere hiç gelemiyor çünkü son derece agresif bir kişiliğe sahip. İspanyol oyuncu en küçük sululuğa bile tahammül gösteremiyor. Zaten Kante gibi birine şiddetli çıkışması bunun en açık kanıtı. İşte detaylar. 2017'de David Luiz bu videoyu Instagram hesabından paylaştı. Videoda Diego Costa'nın bir otel odasında FIFA oynarken N'Golo Kante'ye iki kez çıkıştığı görülüyor. Peki Kante bunu hak edecek ne yaptı? Gerçek şu ki futbol severlerin beğenisini kazanan oyuncu biraz hileci biri. Fransız milli takımındaki arkadaşlarının deyimiyle hilekar Kante. Çünkü bilgisayar oyunlarında hileli taktikler kullanabiliyor. Yaptığım hile değil, sadece bazı numaralar var ve onları uyguluyorum. Üzgünüm N'Golo, arkadaşların öyle düşünmüyor. 2018 Dünya Kupası'na gidelim. O günlerde Fransa milli takımından arkadaşları Kante'nin performansı şerefine bir şarkı Kısa ve sevimli Kante Messi'yi durdurdu ama onun hileci olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu suçlamalar karşısında yakın arkadaşı Paul Pogba bile onun imdadına yetişmedi. Kaybetmeyi normal bir şekilde kabullenmiyor ve sürekli hile yapıyor. Tabi Pogba'nın bahsettiği şeyler yeşil sahada değil, bilgisayar oyunlarında oluyor. Şu görüntülere bir bakın. Kante'nin 3 maç üst üste Hudson-Odoi'ye yenilince oyunu nasıl yarıda bıraktığını göreceksiniz. Arkadaşlarının gönderdiği görüntülerle gerçek ortaya çıktığına göre Diego Costa'nın Kante'ye bağırmasını az da olsa mazur görebiliriz. Öyle değil mi?